Efendim Giray Bulak'la futbol programına hoş geldiniz. Fotospor'dasınız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cahit. İyi akşamlar. Güzel bir akşam oldu.
İyi akşamlar. Yani uzun yıllardır şöyle hani doya doya bir derbi, çok iyi bir mücadele, ofansif futbol, bir o kalede bir bu kalede, yani bitmek bilmedi ve bitmesini de istemedik adeta. Çok keyifli bir Galatasaray-Trabzon maçı oldu. Ne diyeceksiniz?
Cahit, şimdi insanlar çalışınca, herkes işinde gücünde yorulunca yan dalları unutmuş oluyor.
Ha,
Yani bazı olmayacak olumsuzlukları unutuyor, aklına gelmiyor ve hep işiyle meşgul oluyor. Bu akşam mesela herkes işiyle meşgul olunca çok güzel futbol çıktı ortaya. İki takım oyuncularına da teşekkür ediyoruz. Müthiş tempolu oynadılar. Hakem unutuldu. Bak şimdi hakemin konuşan yok.
evet.
Şimdi niye? 90 dakika öyle bir ralli oldu ki, gitgeller oldu ki her pozisyon, her atak gol pozisyonu gibi her oyuncu üzerine düşenin daha üstünde oyun oynadı. Bir parça Abdülkerim'i bu konuda dışarıya bırakacağım. Çok bu akşam çok formunda değildi.
Evet.
Evet. Ama olsun. O da bir tane iki tane maç olur böyle. Dolayısıyla müthiş tempolu bir maç oldu. Bir defa sahada çok büyük iki tane usta vardı. Birisi Nwakaeme. Müthiş bir oyuncu. Bir oyuncunun işte bir takıma ne kadar çok katkısının olduğunun örneği burada.
Müthiş.
Bir oyuncu çok oyuncu Cahit. Yani bunu daha önce biliyorduk.
Evet.
Yani işte Hacı böyleydi, Alex böyleydi. Dolayısıyla Sergen böyleydi. Dolayısıyla Nwakaeme Trabzonspor'u ne kadar kişilik kimlik kazandırdı. Niye? Öne top atıyorsunuz. Nwakaeme'nin ayağına geldiği zaman takım rahatlıyor. 10 saniye, 15 saniye, 20 saniye oyuncunun ayağında top kalıyor. Ve arkadaşları pozisyon alıyorlar. Pozisyona çıkıyorlar. Ya rakibe çıkıyorlar, ya boşa çıkıyorlar, ya atak yapıyorlar, ya dinleniyorlar. Rollü oluyorlar. Rakip de Nwakaeme ile uğraşıyor. O yoruluyor.
En az iki kişiyle.
Tabii, tabii en az iki kişiyle. Yani hiç ya Jelert çok küçük kaldı, sönük kaldı yani.
<laughs>
Kademesine giren oyuncular da öyle. Belki işte burada böyle şeyler var. Benim aklımdan hep şöyle geçti. Yani Jelert orada fizik olarak çok kontrollü kalamadı. Kaan'ı oraya kaydırıp Sanchez'i oyunu alabilir miydi? Veya Nelsson'u oyunu alabilir miydi hoca? Okan Hoca ve Nwakaeme çünkü büyük oyuncu ve oyunu değiştiriyor orada. Değiştirdi de yaptığı işlerde de değiştirdi.
Evet.
Yani böyle bir şey olabilirdi, değişebilirdi ama tabii bilemiyoruz. İşte oyuncuların sakatlığını, işte Form durumunu, hazır mı, bir dahaki maç ne olacak ama müthiş oynandı. Diğer taraftan Mertens yani bugün yukarı çıkmadan oynadı. Ama bir oyuncu bu kadar zeki, bu kadar akıllı olur mu? Gol pozisyonunda girdiği yerde Yunus'un attığı pas mesela asist müthiş. Yunus'u tebrik etmek lazım. Öyle bir gol
Müthiş.
müthiş oldu. Bu taraftan da Ozan'ın attığı gol iyi bir gol. Yani öyle bir maç oldu ki bütün oyuncuları tebrik ediyoruz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Son zamanlarda böyle maç izlemedik. Ben maçtan önce söylediklerinde bana bol gollü 4-2'lik bir maç diye hep düşünmüştüm. Ama iki taraf için, yani bir taraf için değil, iki taraf için 4-2'lik bir maç düşünmüştüm.
He. Evet.
Çünkü iki tarafın da ihtiyacı var. Hem iyi oyuna hem de yeni oyuncular var oyunda. Oynamayan oyuncular var. Galatasaray'da oynamayan 4-5 tane oyuncu var.
Evet.
Trabzonspor daha takım halinde geldi. Dolayısıyla Trabzonspor gol atacak belli. Diğerlerinde de oynamayan oyuncular mutlaka bir şeyler yapacaklar. Yani bir değişiklik yapacaklar. Kendilerini ortaya koyacaklar. Bir vazife, görev üstlenecekler. Dolayısıyla çok zevk alarak bütün tabii tribünlerdekiler de zevk aldı. Ekran başında izleyenler de müthiş zevk aldı diye düşünüyorum. Yani her iki takıma da teşekkür ediyoruz.
Hocam burada evet hocam şeye geleceğiz. Hani Trabzonspor ya bugüne kadar neredeydiniz ona geleceğim ama ondan önce şeyi konuşmak lazım. Ozan'la Mendy orta sahada Sara'yla beraber Torreira'yı yani buharlaştırdı gibi sanki biraz, yani çok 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 başarılıydı bu ikili.
Evet. Yani Ozan, Lundstram ve Cham orada müthiş işler yaptılar. Şimdi çok dinamik oynadılar. Çok dinamik oynadılar ve iyi pas yaptılar. Trabzonspor bugün genelde iyiydi. İşte dediğim gibi Nwakaeme'nin ayağına top geçince
Evet.
önemli önemli bir oyuncu. Hepsini rahatlattı orada. Bir oyuncu çok. İşte Mendy Serdar orada uyum sağladı. Zaman zaman tabii hatalar oluyor. Ama Trabzonspor yine aslında kulübe maçıydı bu Cahit. Yani kimin kulübesi iyiyse o kazandı. Şimdi Galatasaray'ın kadro derinliği var.
Değil mi?
Şimdi Trabzonspor değiştirecek oyuncusu yok. Yani işte Trabzonspor'un sahaya çıkacak olduğu kadro buydu yani.
Evet.
Oynatacak oyuncusu yok Trabzonspor'un. Kim var kenarda? Yani Barisic var, Draguş var, işte Umut var. Ali Şahin'i koyuyorsunuz oyuna. Diğer taraf işte Sanchez'i kenarda, işte Nelson'u kenarda, diğerinin Ali Şahin'i kenarda. Bir tarafta Enis kenarda, bir tarafta işte Osimhen kenarda.
Şimdi dolayısıyla oyuna giren oyuncular çok büyük katkı sağladı. Yani iki bekinizi alıyorsunuz, oyuna koyabiliyorsunuz. Orta saha alıp orta saha koyabiliyorsunuz. Santrafor alıp santrafor koyabiliyorsunuz. Bunlar Galatasaray'ın kulübe zenginliğinin ona vermiş olduğu rahatlık. Şenol Hoca'nın elinde olsaydı bu oyuncular zaten bunları ilk 11'de oynatırdı.
Kesin. Tabii.
Kadro bu kadar. Bir 11'i var. Kenarda 5 değişiklik yapacaksın. Bakıyorsun, çıkartamıyorsun, oynatamıyorsun, oyuna koyamıyorsun. Bu sefer hamle yapamıyorsun. Kaybediyorsun. Bu sefer iyi hoca olmadın oluyor. Elinde 20 tane oyuncu var. Birbirine yakın oyuncu var. İşte Batshuayi girdi. Neler yaptı gördün işte. Vermediği iki tane de pozisyon var orada. Yani o direkten veya işte Uğurcan'ın çıkarttığı topta Osimhen'e verse boş kaleye golü attıracak. Şimdi bu oyuncu Trabzonspor'da olsa banko oynatacak.
Attırdı. Kesin.
Olmadığı için hocanın eli kolu bağlı kalıyor. Bu maçı kulübeler kazandı.
Evet. Evet.
Ama oyuncular
Uğurcan da çok kritik. Uğurcan da çok konsantreydi maça. Fakat hocam ya işte Barış geliyor oradan, Salay geliyor öbür taraftan.
tabii.
Hatta Okan Hoca maç sonundaki basın açıklamasında bahsetmiş. Biraz daha hani takım için oynamamız lazım, paslaşmamız lazım, o gol paslarını atmamız lazım, biraz buna çalışmamız lazım gibi böyle çok nezaket dolu bir yorumu var Okan Hoca'nın.
Eleştirisi var. Doğru.
Doğru.
Oyuncuların Torreira, Sara'nın alışverişini izlemesi lazım. Antrenmanda bunları takip etmesi lazım.
Evet.
Yani öyle tek paslar kullanıyorlar ki. Yani rakip bir tarafa gidiyor, bunlar tek topu kullanıyorlar.
Heh.
Oyun rahatlıyor. Oyun rahatlıyor. Müthiş yapıyorlar.
Evet.
Yani bunları Abdülkerim'in takip etmesi lazım. Yunus şimdi yapmaya başladı bunlar ama Barış Alper hala yapamıyor. Barış Alper hala yapamıyor.
Yapamıyor.
Yani Galatasaray hatta işte Berkan hiç yapamadı. İlk yarı bir tane topu var. Tek top bıraksa kaleciyle karşı karşıya kalacak hücum oyuncuları.
Evet.
Bunları yapamıyorlar. Yani ama burada dediğim gibi Mertens'i, Torreira'yı ve Sara'yı sadece kendi takım arkadaşları değil, Türkiye'deki oynayan bütün oyuncuların izlemesi lazım. Ne zaman tek top bırakılır? Yani artık futbolda bugün stop paslar kalmadı. O kadar hızlı oynanıyor ki. Yani bunu oynayamıyorsun. Artık yerden oynanıyor, çabuk oynanıyor, hızlı oynanıyor, kenardan oynanıyor, direkt geçişler yapılıyor. Futbol artık hem hızlandı hem basit oynamaya başlandı. Yani John Cruyff'un dediği gibi hani futbol basit bir oyundur ama işte onu düşünebilirsen çok Biz zorlaştırıyoruz.
Kafayla oynanır, akılla oynanır diyor.
Tabii.
Bir ara hocam, bir ara ben maçın başında o gol olunca hani Yunus'un ara pasıyla o acayip bir pastı ya.
Tabii yani.
Messi gibi bir pozisyondu o.
Evet. Evet.
O olunca eyvah dedim yani Trabzon'un da işte malum puan sıralamasındaki yerini görüyoruz.
Evet.
Acaba dedim Trabzonspor burada dağılıp mı gidecek diye düşündüm ama tam tersi oldu.
Evet.
Fakat o tür paslar bambaşka bir şey. Yani futbol bugün işte buna ihtiyacımız var.
Evet.
Biraz hakemler de bu tür hassas becerisi olan, yetenekli, hani siz hep söylersiniz Sergen gibi, Messi gibi bu tür futbolcuları koruması lazım.
Evet. Evet.
Bu ses hakem dediğiniz gibi hiç konuşulmadı.
Evet.
Bir cümlede hakeme söyleyelim hocam dedim.
Yani şimdi bak orada işte penaltıyı önce göremedi, gitti işte VAR'dan uyarıyla beraber gördü.
Evet.
Buna rağmen kimse bahsetmez hakemden diye düşünüyorum. Çünkü olabilir. Onu orada göremezsiniz, VAR uyarabilir sizi. Ama bütün verdiği kararlarda dürüstçe karar verdi. Bravo. İşte böyle hiçbir şey düşünmeden, forma rengine bakmadan oynandığı zaman işte bak oyuna da katkınız oluyor. 4, 3, 7 tane gole katkı, işte izleyenler memnun kaldı.
Evet.
Ha, Türkiye'de artık futbol oynanıyor dedirten bir maç oldu bu akşam.
Güzel oldu.
Çok güzel. Yani
Mourinho'nun burada bunu hakkını vermesi lazım. Devamlı söylüyor ya Türkiye'deki maçlarla ilgili falan diye. Fenerbahçe hakkında da birkaç cümle alalım hocam.
ya Fenerbahçe doğru.
Hakikaten
Fenerbahçe 3-1 yendi. Cahit. 3-1 yendi ama rakip 45. dakikada 10 kişi kaldı. Yani orada Ba'nın yaptığı hareket sız bir futbolcunun yapacak olduğu bir iş. Ya sen Fenerbahçe'ye karşı oynuyorsun.
oyunu bozdu.
İyi bir takımsın.
Ve
Avrupa Kupalarından iyi bir sonuçla döndün. Bu maçta çok sorun yaşayabilir bir görüntü çizerken oyunu rahatlattın. 1-0 içeri girdi Fenerbahçe. Ondan sonra tabii yani hadi oyuna müdahale edecek oyuncuları var. Fenerbahçe iki oyuncu değiştirdi. 55. dakikalarda sanırım oyun 1-1 oldu. İşte iki tane oyuncu değiştirdi. Bu sefer 2-1 öne geçti. Uzatmalarda yine En-Nesyri'nin attığı golle beraber öne geçti. İki santroforu 3 gol atmış oldu. Ama Mourinho iki oyuncu değiştirdiğinde gol yemiş oldu. Karşı gol yedi. Fakat elinde öyle oyuncular var ki yani Fenerbahçe'nin öyle oyuncuları var ki ya bunlar Trabzonspor'da yok, Beşiktaş'ta yok tabii.
gerçekten.
Tabii.
Dolayısıyla bunlar oyunu değiştiren oyunculardı. Dzeko çok çok iyi oynadı. Ama siz şimdi bir kenara baktığınızda Osayi'yi dışarı alıyorsunuz. Kaleci oynatmıyorsunuz. En-Nesyri kenarda oynatmıyorsunuz. Yani böyle bir kadroyu yakaladığınız zaman kaleciniz sakatlanıyor, çıkıyor. Üçüncü kaleciyi oyuna koyuyorsunuz. İkinci kaleci sakat çünkü İrfan. Dolayısıyla bu kadro derinlikleri hocaların elini çok güçlendiriyor. Mourinho bu maçı izledikten sonra Galatasaray Trabzonspor maçını takımına mutlaka bir öz eleştiri yapacaktır veya kendi yatarken düşünecektir. Ben konuşuyorum ama bunlar acaba yapabiliyor muyum? İşte Beşiktaş'ı görüyoruz. Ya yazık ya, şimdi Adana Demirspor'un 2 puanı vardı. 3 puanı silindi. UEFA puan silme cezası verdi. -1'e düştü puanı. Cahit. -1 puanı takım. Ya Beşiktaş'ı sürklase etti bu akşam ya. Yazık yani. Ya üzülüyorum ya, böyle bir şey olmaz. Yani Beşiktaş Türkiye Ligi'nin 6.sının 25 puanım var. Yani siz ligin -1 puanı takıma karşı ya pozisyonunuz yok. İşte bir oyun sıkıştı son 10 dakika ama bravo Adana Demirspor'un kalecisi Deniz'e. Daha bebe ama bir kaleci geliyor. Bir futbolcu geliyor.
Genç çocuk. Çok.
Bir çocuk geliyor Türkiye'ye. Maşallah kurtardıkları cesareti, yüreği, yani sakatlanmasına rağmen çırpınıyor ama yine de sahada kalıyor, oynuyor. Müthiş oynadı, müthiş oynadı. Yani ben öyle oyuncuları izlediğim zaman onlara takılıyorum zaten. O tip oyuncuları izliyorum. Adana Demirspor'u tebrik etmek lazım. Beşiktaş adına çok üzüntülüyüm. Niye? Çünkü Beşiktaş bunları yaşamaması lazım. Bir kaos ortam var. Fenerbahçe'yi yendiniz, Demirspor'a yeniliyorsunuz. Yani bu olmadı. Olmadı.
Evet.
İşte Trabzonspor geçen hafta çok kötü oynadı. Bu hafta Galatasaray derbi maçı, final maçı diye kendini ortaya koydu ama haftaya Bodrum maçı var. Acaba bu performansı burada gösterebilecek miyiz? Yani sırf çünkü böyle bir Beşiktaş maçı vardı Trabzonspor'un. Böyle bir Fener maçı var Trabzonspor'un. Ama bunu Galatasaray'a karşı bu oyunu eğer Nwakaeme varsa sorun yok diye görüyorum. Haftaya tabii Eyüp deplasmanına gidecek Fenerbahçe takımı. Beşiktaş Alanya ile oynayacak. Galatasaray Kayseri'ye gidecek. Hava şartları ne olur, nasıl gider? Kayseri'de sıkıntı tabii yani.
Zor maçlar.
Transfer yapamayan takımlardan bir tanesi. Trabzon Bodrum'la oynayacak. İki tane düşmemeyi oynayan takımla oynayacak şimdi Bodrum'la. Kayseri'yle hem Galatasaray hem Trabzonspor. O bakımdan lig şiddetleniyor. Allah'tan Avrupa Kupası maçları yok bu ara. Dinlenecek takımlar. Dinlenecekler ama ben Bu akşamki maçtan çok keyif aldım. Bütün izleyenler de keyif almıştır. Tekrar iki takımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu tür maçlara ihtiyacımız var.
Evet, bir son bir cümle ben söyleyeyim o zaman ya da hemen arkasından size de söz vereceğim. Kapatıyoruz. Ya avuttaki top döndü, gol oldu. Ya şimdi hem şeyden gördük onu. Baktık şimdi resmen bayağı avut yani. Bir o hata var. Ama bu oyunu bozmadı gerçi.
Şimdi Cahit, bunda mesela gol pozisyonunda biliyorsunuz akıllı kararlar var ve topun kale çizgisini geçip geçmediğini görebiliyorsunuz. O uygulama acaba avut çizgisinde oluyor mu, var mı? Orada iz düşüm yanıltıyor mu, yanıltmıyor mu? Ben o topun çok çıktığını düşünmüyorum Cahit. Yani böyle bir santimlik bile iz düşümde çıkmamış oluyor biliyorsun.
Ama göstermediler hocam. Onun için ben söyledim.
Yani bir kere bir pozisyon gösterdiler ama ona bir çizgi çizilmedi.
Gösterseler
Ona bir işte goldeki gibi bir uygulama yapılmadı.
çizilmedi.
O bakımdan bir şey diyemiyorum. Yani burada da ama bir pozisyonda hakemler kaçırmış olsun.
Evet.
Ama eğer kaçırmışsa tabii ki onların hanesine de olumsuz yazıyor bu.
Olsun.
Ama bir keyifli bir akşam oldu bu akşam.
Yazıyor. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Evet, evet.
Sizin de yorumlarınızla biz de keyiflendik. Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Siz maça devam.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Ben West Ham maçına döneceğim. Ben çünkü West Ham'lıyım. Bordo Mavi.
<laughs>
İngiltere'deyken de hep onu tutardım zaten. İşte çalıştım ama West Ham tutuyorum. <laughs>
Süper hocam. İyi seyirler hocam.
Evet.
Görüşürüz tekrar.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sağ ol. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.